Var mı daha dayanabilen? Devam, devam, devam. Yanmaya başladıktan sonra bir üç dört saniye daha bekle. Ve o şekilde kuvvetleniyorsun, performans gelişiyor. Güzel, devam, devam, devam. Okey, güzel. Şimdi indir kalçayı ve sol dirseğini yerleştiriyorsun matına. Yine omzunla dirseğin aynı hizada. Ayaklarını bu sefer, evet, şöyle <laughs> dirseğini koydun ve şey dizini koydun, dizinin üzerindesin. Kolun yukarıda, nefes aldın. Nefes verirken dizini dirseğe doğru çekiyorsun. Nefes al, ver. Al, ver. Haydi bakalım başlıyoruz. Açıl, çek. Açıl, çek. Açıl, çek. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on beş daha. Son beş, dört, üç, iki ve son kez. Çok güzel, kal burada. Kal burada, bekle. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Çok güzel ve bırak. Yan yatıyoruz. Elimiz başımızın altında destek. Bu şekilde de durabilirsiniz. Nasıl rahat ediyorsanız. Ve alttaki bacağım düz uzun. Biraz daha önde kalça hizasından. Sağ elimle elimi göğsümün önüne koyuyorum destek olması için. Sırtını dik bir şekilde tutuyorsun. Çok geriye öne düşmüyoruz ve nefes alırken bacağın yukarı, ver nefes aşağı. Ayak flex yukarı, point aşağı. Haydi başlıyoruz.